Öncelikle Sayın Hocamın Batman'a gelmesiyle e, Batman güzel bir ivme kazandı. Daha önce Trabzon'da çeşitli kulüplerde başarı gösteren hocamızı burada görmek, yanımızda görmek, kulübümüzde görmek bizim için büyük bir onurdur. İnşallah hocamla beraber güzel yerlere e, gideceğiz. Şampiyonluk için çabamızı el birliğiyle vereceğiz. E, hocam tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
E, Batman'ımıza geldiğiniz için, bu arada bizi kırmadığınız için, böyle bir ortama, güzel bir kulübe geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Sayın gazeteciler ya da sorumlular ya da şu an bizimle birlikte olan herkese de ayrıca teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyorum. Davete icabet etmek gerekir. Bu bizim kültürümüzde vardır. Ben de bu güzel kulüpten, camiadan davet aldım ve koşarak geldim diyebilirim. İçindeki oluşturmuş oldukları ortam son derece profesyonel ve aynı zamanda da bir proje. Yani üç yıl gibi bir proje düşünmüşler. Biz bunun ne kadarında oluruz o zaman gösterir. Ama Süper Lig'e çıkmak için yapılan bir proje var. Bu proje bizi tahrik etti ve aynı zamanda da buraya gelişimizi kolaylaştırdı. Ama camianın gücünü biliyoruz. Güzel, nadide bir camia ve Doğu'nun da Paris'i gibi olan bir şehire geldik. Bundan dolayı son derece mutluyuz. Amacımız bu davet icabıyla, bu davete icap etmemizle birlikte oluşacak enerjiyi de pozitif hale çevirmek ve takımımızı şampiyon yaparak bir üst lige çıkarmaktır. Umarım bunu e, başarırız. Başaracağımıza inanıyoruz. Onun için buradayız. Bir de bize oluşturulan profesyonel ortamı da çok beğeniyoruz. Ekip olarak bu şeyi, ortamı bizim için kolaylaştırıcı bir zemin olarak değerlendiriyoruz ve başaracağımıza da inanıyoruz. Onun için de buradayız ve bunun için de mutluyuz yani.